Hocam, maç gidiyor. Alalım mı Ozan'la Murat'ı?
Şimdi değil. Hocam şimdi.
Oyuncu değişikliği, oyuncu değişikliği.
Bir, iki, üç. Hocam mola.
Mola.
Gel, gel, gel. Hocam müsaade var mı? Herkes çöksün. Çökün, çök.
Nefes alın. Nefes alın. Yeter mi artık bu kadar? He? Yeter mi? Yetsin. Çünkü maçı kaybediyoruz. Gidiyor maç. Neden gidiyor biliyor musunuz? Öyle bomboş atışları kaçırdığınız için falan değil. Alakası yok. Var mı bilen söylesin. Niye gidiyor maç? Ben söyleyeyim niye gidiyor maç. Çünkü korkuyorsunuz.
Korkmasak kazanır mıydık?
Yo, yine kaybedebilirdik. İnsan her durumda kaybedebilir. İnsan bir sürü sebepten kaybedebilir. Ama en kötüsü ne biliyor musun oğlum? Korkmak. Korktuğu için kaybetmek.
Hepiniz tek tek korkuyorsunuz kaybetmekten. Bu yüzden tabii ki kaybediyoruz. Ya kaybedersek kaybederiz. Dünyanın sonu değil. Eğer tek başınaysan kırılırsın. Ancak bir bütünsen o zaman karşına neyin çıktığının hiçbir önemi yok. Onu yıkar geçersin. Böyle bu iş. Beş kişisiniz, tek bir vücut olacaksınız. Birbirinizi duyacaksınız, hissedeceksiniz, anlayacaksınız. Birbirinizin eksikliklerini kapatıp eksiksiz bir bütün olacaksınız. O zaman bak bakalım korkuyor musunuz? Takım olacaksınız. Bu kadar. Bu kadar. Anladınız mı? Anladınız mı? Anladık hocam. Hadi. Bar, bar, ros. Hadi. Anlıyorum seni baba. Anlıyorum.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.